Etrafı da dağlarla çevrili. Ve sen dışarı adım attığında her an öldürülebilirsin. Peki böyle bir ortamda nasıl yaşayacaksın? Mesela Temmuz 1994'te, tam günü hatırlamıyorum, 3777 tane bomba inmiş şehre. Yukarıdan. Şu bölgeye Gebze'ye 3777 tane bombanın geldiğini düşünüyorum. İnsan kafayı yer değil mi? Ya bırak dışarı çıkmayı, evindeyken hatta sığınağındayken bile onları duya duya bir yere vermezsen kafanı oynatırsın ya. Ve 1425 gün boyunca sadece bu başkent ama diğer yerler anlatmıyorum. Sadece başkentte 11.541 kişi öldürüldü. Bunlar arasında 1660 tane çocuk vardı. Ve bazıları da parkta oyun oynarken vuruldu. Ya çocuğun sana ne suçu var? Sana ne yaptı ki öldürüyorsun? Çünkü onlar arkadaşlar insan olarak görmüyorlar. Hatta şunu söyleyeyim, Müslümanlar da genelde dünyada o şekilde görüyorlar. Onlar insan değil. Çünkü onlara göre bir anlayış var. Nasıl ki Hazreti Adem ve Havva suç işledi, günah işledi. Onlar ne yapıyorlar? İşte vaftiz oluyorlar kendi kiliselerinde, günahlarını arınıyorlar. Arınmayanların hepsi günahkardır, öldürülmesi mantık taşıyorlar. İşte ondan dolayı onlar çocukmuş, yaşlıymış bakmıyorlar bile arkadaşlar. Evet. Yaptıkları soykırım arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Hani soykırım dediğinizde de bir devletin, bir milleti ortadan kaldırma kararı alıp komple devlet politikası olarak uygulamaktır. Dolayısıyla anti parantez söyleyeyim, Ermenilerin iddia ettiği gibi Türkler bize soykırım yaptı değil. Çünkü soykırım yok. O dönemde Tehcir'de soykırım uygulansaydı Osmanlı kalkıp da o götürdüğü insanları koruması için asker vermezdi. Hastalandıklarında doktor vermezdi. Ve hepsini birden götürürdü. Soykırım diye bir şey olsaydı arkadaşlar. Ama esas soykırım görmek istiyorsan buraya bakacaksın işte. Evet, Birleşmiş Milletler arkadaşlar Yugoslav ordusunun çekilmesini istedi. Adamlar çekilmek zorunda kaldı. Bosna Sırplar da kendine ait bir ordu oluşturuyorlar. Boşnaklar ise hazırlıksız yakalandı. Neden? Şundan dolayı Aliya İzzetbegoviç sonuna kadar arkadaşlar diplomasi yolunu kullanmaya çalıştı. Her zaman barışçıl olmaya çalıştı. Ama bunları bir türlü anlatamadılar ve birden böyle bir olayla karşılaşınca hemen orduyu kuramadılar. Aynı bizim Kuvayi Milliye Birlikleri gibi. Nasıl ki İzmir işgaline kadar bir düşünce yoktu, Kuvayi Milliye kurulmadı. Boşnaklar da arkadaşlar hakeza. Yani 6 Nisan'dan sonra artık gerçekten bu adamlar manyak psikopat dediler. Ondan sonra arkadaşlar kendi oradan kurmaya başladılar. Evet, Armiya arkadaşlar. Arm'dan geri zaten İngilizcelerden de Bosna Hersek ordusu arkadaşlar. Ancak oluşturan bu ordu arkadaşlar tabii ilk etaptan daha yeni kurulmuş. Nasıl?